Kır düğünüyle evlenmek isteyenler. Kaletepe Parkı Açık Hava Havuzbaşı Düğün Salonu'ndan işte size özel büyük hizmet. 750 kişilik salonumuzu masa ve sandalye giydirmeli, orkestralı, kameralı, garsonlu, gelin masa çiçeği, içecekler ve yiyecekler dahil olarak kiralamak isteyenlere yalnızca 3000 lira. Katalogdan beğenmek şartıyla sıfır gelinlik, kuaför, 2 kayınvalide albümü, 1 cep albümü, bir büyük 75'e 100 çerçevede resimden oluşan panoramik albüm seti 1000 lira. Ayrıca özel gün ve toplantılarınızda, yemekli düğünlerinizde sizlerin hizmetindeyiz. Ev düğünleri için organizasyon yapılır, tüm gerekli malzemeler temin edilir. Bitmedi. Ailenizle ve arkadaşlarınızla birlikte oturabileceğiniz aile çay bahçemize sizleri bekliyoruz. Kaletepe Parkı Açık Hava Havuzbaşı Düğün Salonu. Adres Kaletepe Mahallesi, Kaletepe Muhtarlığı yanı. İrtibat adres Baloğlu Ticaret. Adres Tepebaşı Mahallesi, Mehmet Akif Caddesi, Ateş Apartmanı, Gürler İlköğretim Okulu karşısı. Telefon 212 36 52, GSM 542 396 86 09.